Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Çin'den gitmemize sayılı günler kaldı. Burayı oldukça özleyeceğiz. Gider ayak buranın ilginç atıştırmalıklarını, abur cuburlarını deneyeceğim ve hem lezzetini hem de yani belki sağlık açısından yorumumu yapacağım. Tabii tahmin edilecek üzere sağlık açısından pek uygun değil ama yine de değerlendirmeye çalışacağım. İlk atıştırmalığımız deniz yosunu ruloları, rulo şeklinde deniz yosunu ve içinde et de varmış. Onu deneyeceğiz. Yanında da Yasemin çayı, az şekerli Yasemin çayı. Çin'in çok popüler çayı. Biz de burada çok sık içtik. İyi hissettiriyor. Böyle bir ferahlıyorsunuz içince. Evet, bununla başlayalım. Nasıl bir görüntüsü var? İlginç. Böyle bir görüntüsü var. Yosunu kurutmuşlar. İçine de böyle hani et parçaları da koymuşlar. Baharatlı bir atıştırmalık. Çok ilginç. Deneyelim. Tabii yosun nedeniyle böyle sushi yiyormuş gibi oldum. Yasemin çayı da içelim. Baharatlı, az tuzlu, yoğun yosun tadı geliyor. O nedenle yediğimde sushi tadını andırdı. Yasemin çayı da Ice Tea'ye çok benziyor. Yani normal Yasemin çayı benzemiyor ama bu hafif şeker de var. Yani limonlu Ice Tea andırıyor. Evet, ilk atıştırmalımız böyleydi. İlginç şeyler deneyeceğiz. Ben de ilk defa deniyorum burada. Videoda deniyorum. Daha önce denememiştim. Şimdi ikinci atıştırmalımıza geçebiliriz. İkinci atıştırmalığımız yeşil bezelyeli kurutulmuş bir atıştırmalık. Patates cipsine alternatif olarak burada yeniyormuş. Bakalım yani bezelyeden nasıl bir atıştırmalık çıkartmışlar abur cubur. Merak ettim doğrusu. Bu arada ortamımıza da uygun bir rengi var. Normalde masa başında çekecektik ama hava bugün çok kapalı. Çok karanlık olacaktı. O nedenle böyle daha açık ferah bir yerde manzaranın güzelliğini de göstermek hem de ışıklarından da faydalanmak adına burada çektik. Bezelyeli kurutulmuş pirinç patlağına benziyor görüntüsü. Bir atıştırmalık böyle açık yeşil renkte. Gözüküyor mu? Evet. Bu çok iyiymiş bu. Çok böyle soft, yani ağır değil. Cips gibi değil. Diğerine göre daha masum geldi bana bir öncekine göre. Tuzu çok az, hafif tatlı. Hafif tatlıyken yani tadı hafif, yoğun değil ve bezelyeden olduğu için lif oranı da yüksektir. Yani diğerine göre daha masum ve günlük tüketime uygun gibi ve lezzetli. Yani bunu mesela TUS döneminde bunu bulsaydım, Aydın'da TUS döneminde olsaydı bu, daha sık yiyebilirdim. Ders aralarında falan böyle farklı bir şey yapıp böyle resetlenmek istiyorsunuz mesela. Çok ideal olurdu. Hem düşük kalorili hem atıştırmalık hem de aşırı zararlı değil. Tabii ki de paketli gıdaların hiçbiri çok %100 masum değil ama ders çalışırken ideal. Bunu tabii <laughs> nereden, Türkiye'dekiler nereden bulacak bunu?
Bilmiyorum ama Muji, markanın adı Muji. Reklam değil. Muji markanın adı. Evet, diğer atıştırmalığımız acılı kurutulmuş sığır eti. Bunu da gördüğümde çok merak ederek direkt sepete koydum. Bakalım yani kurutulmuş et daha önce ben yedim mi hatırlamıyorum. Yememiş olabilirim. İlk defa kurutulmuş et yiyeceğim galiba. Yedim mi? Yemişim. Beste yedim, yedin diyor. Karım diyorsa doğrudur. <laughs> Buradan evlenenlere de <laughs> küçük bir taktik verelim. <laughs> Evet, devam edelim. Biraz sert. Bayağı sert. Böyle wasabi vari bir acısı var. Bizim acılarımıza benzemiyor. Keskin bir acı. Dilde böyle genel bir devamlı hafif bir yanma hissi uyandırdı. Çok fazla yiyince sıkıntı yaratabilir. Ve aşırı da yani çok sağlıklı gelmedi bana. Çok yoğun, baharatlı, çok işlenmiş. O nedenle tadım amaçlı yenilebilir ama günlük hayatta çok ideal değil. Mesela bunu Ramazan'da sahurda yesen <laughs> bir saat sonra <laughs> inanılmaz susayıp çıldırırsın yani. Sahurda yenmemesi lazım. Evet, diğer ürüne geçelim. Diğer atıştırmalığımız baharatlı pirinç krakeriymiş. Bakalım nasılmış. Genelde çayla beraber burada atıştırmalık olarak tüketiliyormuş. Görüntüsü bu şekilde. İlginç. Aa, içinde şey de var. Fıstık da var, yer fıstığı. Bizdeki mısırlara benziyor. Bu kurutulmuş mısırlara benziyor. Mükemmel bir atıştırmalık. Özellikle maç falan izlerken küçük ve sayıcı çok olabileceği için hemen cips gibi hemen bitmez. O açıdan iyi. Bir öncekine göre daha hafif. Et çok ağırdı. Yani bir <laughs> ısırık almama rağmen yordu beni. Çok beğendim bu atıştırmalığı. O bezelyeyle beraber favorim oldu. Arkadan ilginç bir ses geliyor. Çekebilir misin onu? Çeksene bir. <laughs> Bu video öncesi normalde yemek yiyecektik ama atıştırmalıkları yiyeceğim için yemek falan yemedim. Daha böyle istekli olayım diye yerken. O nedenle dalıyorum yemeğe. Şu anda açım ve bunlar çok keyifli geliyor. Evet, şimdi de deniz yosunlu pirinç krakeri deneyeceğiz. Bir öncekilere benziyor gibi. Yani pirinç krakeri yedik, deniz yosunu yedik. Şimdi ikisini birleştirmişler. Hepsini ortadan cart diye açıyorum ama pratik bir açılma yeri var mı? <laughs> Çocukken de böyle açıyordum, o yüzden böyle kaldı. Evet, pirinç krakerinin etrafına şöyle gösterelim. Pirinç krakerinin etrafına deniz yosununu sarmışlar. Aslında yosun ve pirinç tam sporcu yiyeceği ama tabii paketlenmiş olduğu için kaybediyor şansına. Çok güzel. Gayet iyi. Bu da yine videodan sonra yemeğe devam edeceğim atıştırmalıklardan biri olacak. Yemesi rahat, çok yoğun değil, aşırı tuzlu, kalorili değil. Yosun ve pirinç patlağının karışımı. Çok sevdim. Diğerine geçebiliriz. Şimdi de cips deneyeceğiz. Acılı, baharatlı, sarımsaklı patates cipsiymiş. Güzel kokuyor.
Arkadaki amca videoyu boykot ediyor. <laughs> Bu da çok güzel ama biraz ağır tadı. Yani çok yağlı ve kalorili olduğu belli. Mesela bunu ben hepsini yesem midem bulanır muhtemelen. Ağır geldiği için. Güzel. İlginç bir atıştırmalık deneyeceğiz. Ceviz, ancak sade bir ceviz değil. Cranberry'li, yani kızılcıklı ceviz. Çok merak ediyorum. Yani bakalım. Şöyle. Çok güzel. <laughs> Tam bir gurme yorumu. <laughs> Yani şöyle, kızılcığın tatlı ekşili tadı ile cevizin o yoğun tadı bir araya girince <laughs> alışılmışın dışında <laughs> alışılmış ceviz tadının dışında acayip bir şey ortaya çıkmış. Yani. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Yani en sevdiğim bu oldu. Ceviz zaten çok severim. Kızılcık, yani tatlı ekşili bir tadı var kızılcığın. Böyle muz bir tadı var cevizle beraber. Cevizin o güzel yağıyla beraber o meyve bütünleşmiş ve <laughs> bir video çektik, hemen gurme oldu. <laughs> Ama sonradan gurme. Çok güzelmiş. Çok lezzetli. Tabii ceviz, şimdi bunu yiyip kendini durduramayabilirsin. Biraz kalori açısından tehlikeli olabilir. Hava da kararıyor. Mükemmel de. Hepsini yedim vallahi. Son olarak bu iki ürünü deneyeceğim. Klasik patates bu şekilde hazırlamışlar. Domates soslu patatesmiş. Bunu bir deneyelim. Sunum bu şekilde. Bildiğimiz patates cipsinden ziyade normal cips gibi. Yani biraz sert. Tadını çok çok sevmedim. Aşırı baharatlı ve çok sağlıksız geldi bana. Yani tercih etmem muhtemelen. Belki video sonrası bile yemeyebilirim bunu. Bu da sütlü çikolatalı marshmallow'muş. Marshmallow deneyelim şimdi. Sunum bu şekilde, hani birçok şeye benziyor. Evet. Çok iyi. Aşırı şekerli değil ancak ferah bir tatlılığı var. Yani marshmallow biliyorsunuz, onun sütlü çikolatalı hali. Acayip tahmin edilemeyecek bir tadı yok aslında. Çok güzel. Aldığımız, dikkatimizi çeken ürünleri inceledik. Tabii biraz konseptten farklı bir video oldu. Çin'de olduğumuz için buradaki bizi heyecanlandıran büyük ve küçük deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu benim için de keyifli oluyor. Aynı zamanda büyük de bir anı kalıyor. Aslında hava bu kadar erken kararmıyor ama bugün sürekli yağmur yağdı ve zamanlama ayarını çok iyi yapamadık. Umarım videoda belli oluyordur. Evet, ilginç atıştırmalıklar denedik. Keyifli oldu.
<laughs> Bizim için de güzel bir anı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum video ile ilgili. Çünkü farklı bir konsepte oldu bu video. Ne düşünüyorsunuz? Arada bu tarz videolarda çekmeli miyim sizce ve çekersem de hani ne gibi konular olabilir? Sizlerin yorumunu çok önemsiyorum gerçekten. Yorumları detaylı okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.